Arkadaşlar hoş geldiniz Reis COC kanalından. Herkese selamlar. Dostlar bugün ilk 3 köyümüzde, yani ilk 3 ana köyümüzde inanılmaz güzel yükseltmeler yapacağız. Reis'le başlıyoruz. Yazı arada değişecek, haberiniz olsun. Şimdi ilk yapacağımız şey tabii ki hava bombasını bir level basmak. Sonra burada güdümlü hava mayınını bitiriyoruz arkadaşlar. 76 taş hiçbir şey değil. Yine buradaki 85 taşa diğerini de bitiriyoruz. Bir tanesini daha bitirdik. 3 tanesini bitirdik. 3 işçimiz boşta. Şimdi burada geliyoruz. Ne yapıyoruz? Yine hava bombası basıyoruz. Güzel. Sonra aşağıya geldim. Biraz ganimet topluyorum. Araları kesiyorum. Haberiniz olsun. Araştırma binasına geldik. Burada da mızrakçıyı ikinci seviyeye verdim. Ardından savaş kitabıyla bitirdim. Sonra belediye binama gitmek istiyorum. Şöyle bir gidelim. Aynen. Burada da iksir ürünümüzü kullandık. Kullandıktan sonra mızrakçıya artık level verebiliriz arkadaşlar. Son seviyeye mızrakçıyı da yolladık. Gayet güzel. Şimdi de hemen yine bir bombayı daha basmak istiyorum. 4 milyona bastım. Bir 4 milyonumuz daha var. Bombamızı yine basıyoruz arkadaşlar. Şimdi tekrar büyülü ögelerde şu engel küreğini bir 50 taşımıza çevirelim arkadaşlar. Engel küreğiyle işimiz yok. Sonra burada ne basabiliriz? İksir deposu basmak istiyorum arkadaşlar. İksir depomuzu da bastık. Gayet güzel. Şimdi burada yine taşla birkaç şeyi bitireceğiz. Bombayı basmak istiyorum. 10 milyona bastık. Zaten az süresi vardı. 9 taş. Güzel. Ganimet topladım geldim arkadaşlar. Yine aynı şekilde buradaki 21 dakikalık süreyi de bitireceğiz. 7 taş hiçbir şey, devam. Tamam, şimdi biraz da ekipman basmak istiyorum arkadaşlar. Aksiyon figürüne güzel leveller vereceğiz. Yeni saldırımızda aksiyon figürünü kullanıyoruz biliyorsunuz. Klan savaşlarında inanılmaz iş yapıyor. Klan savaşlarımızda kaçırmayın. Günlük düzenli videolarımızda gelmeye devam edecek inşallah. En fazla 2 günde bir ve kısa bir reklamdan sonra devam. Şimdi burada da yine 10 milyona bombamızı basalım arkadaşlar. 11 taşa bitirelim. Süresi az oldukça videoya giriyorum, kaydediyorum ve taşla bitiriyorum. Evet, kahramanlardan hapşıra level vermek istiyorum arkadaşlar. İkinci seviyeye gitsin. Ve bir işçimiz daha boşa çıktı. Şimdi de burada ne yapacağız? Yine bomba basacağım arkadaşlar. 10 milyonumuz var. Bitirdik. Şimdi buradan inşaat iksiri almak istiyorum arkadaşlar. 22 saati var bir tane işçimizin. O yüzden şu 3 tane inşaat iksirini kullanalım ve işçimiz boşa çıkınca yükseltmelere devam edelim. Evet dostlar, 1 saat 56 dakikası kaldı. 29 taşa bitirdik. Devam edebiliriz. Şöyle biraz duvar yüzükleri kullanalım. Biliyorsunuz güncelleme ile beraber artık duvarları basabiliyoruz. Biz de duvarları bitireceğiz. Efsane Lig'de olmasam 1-2 güne bunları bitirirdim ama Efsane Lig'de ganimet sınırlı biliyorsunuz. O yüzden ufak tefek basa basa bitireceğiz artık. Lig kupası da kasmaya başladım. Daha 3-4 gün oldu lige başlayalı arkadaşlar ama güzel ilerlediğimizi düşünüyorum. Yeni savunma birimini de beraber açmış olalım. Ana hesabımızda arkadaşlar hemen tıkladım ve yanar döneri seçmek istiyorum arkadaşlar. En verimlisi olduğunu düşünüyorum ben. Gayet güzel. Şimdi biraz daha duvar basabiliriz arkadaşlar. 8 milyon ekstra birikti orada ve son işçimizle de buradaki bombayı da basalım.
Güzel. Evet, yine iki işçimiz boşta arkadaşlar. Bombaları basmaya devam ediyoruz. Köyümüzü fulllemeye artık çok yakınız. Evet arkadaşlar, etkinlik biletinin de ödüllerini serice burada toplayalım. O da bize <laughs> doping gibi güzel bir his yaratsın istedim. O yüzden burayı da aldım. Hızlandırabiliriz. Gayet güzel. Buradaki ürünleri, rünleri de alabiliriz arkadaşlar. Diğer videolarımız artık. Evet arkadaşlar, ekipmanlarda yine aksiyon figürüne güzel leveller vereceğiz. Topladık az önce biliyorsunuz mor zımbırtıları, sarı zımbırtıları ve son leveli kaldı artık. Güzel. Tamam, bir de Karataş'a birkaç level verelim arkadaşlar. Onu da ileride kullanmayı düşünüyorum. Gayet güzel. 7. seviyeye kadar getirdik. Yok, taş harcayamayız. Evet arkadaşlar, iki işçimiz boştaydı. 10 milyona yine bir depo bastık. Ve bir duvar daha basıyoruz. Kalan ganimetimizle de son bir hava bombasını da basalım. Güzel. Evet arkadaşlar, köy görünümü kendiliğinden değişti güncellemeyle ilginç bir şekilde, ama biz hapşırığımıza 3. levelimizi verdiğimizde bir videoya alalım. Ve bir araştırmamız boşta gördüğünüz gibi arkadaşlar. Neyi basacağız? Tabii ki buradaki fırını basmaya başlayabiliriz artık. Tamam, şimdi bayağı bir işçimiz boşta. Altın hesabındayız arkadaşlar. Burada da güzel yükseltmeler yapacağız. Önce araştırma binamıza bir gelelim. Elektroyu yükselttim arkadaşlar ve kitapla bitirdim. Tamam, devam. Şimdi ilk sayına bir tanesine level verdik arkadaşlar. Ganimet toplayacağız. Biraz ganimet topladık. Araştırmaya geldim tekrar ve burada da Zeppelin'i basmak istiyorum arkadaşlar. Max olarak kendimde de olsun. Hero yükseltmesi değil de elektro çizme, aynen. Elektro çizmeyi 26. seviyeye kadar getirdik. Burada da kullanacağız. Yine ganimetimizi topladık. X yayını verdik yükseltmeye. Gayet güzel. Şimdi kahramanlara gelebiliriz. Kraliçeyi basıyorum arkadaşlar. Kitaplarımız var elimizde. Kitaplar da kullanacağız. Arkadaşlar diğer yan hesaplarda inanılmaz yükseltmeler yapacağız yine. Kitaplarımız, yükseltmelerimiz devam edecek. Part part bölmek zorunda kaldım çünkü 30 dakikayı aşıyordu. O yüzden her köydeki efsane yükseltmeleri bölerek 3 part şeklinde videolara devam edeceğim. Sizin de haberiniz olsun. Şimdi kaldığımız yerden devam edelim. Burada X yayına da yine bir level veriyoruz. Yine ganimetimizi topladık, geldik. X yana verecektim ama vazgeçtim arkadaşlar. Onu kitapla bitirmek istiyorum. Burada inşaatçı binasına basalım ve biraz daha ganimetimizi topladık. Araştırmalarımız da bitmiş. Devam edebiliriz. Mızrakçıya 2 level verdik. Gayet güzel. Şimdi arkadaşlar ganimetimiz yine oldu. İnşaatçı kulübesinin birini daha bastık. Ve burada da atölyeye level vermek istiyorum arkadaşlar. İşçimizi yine doldurduk ve bir sonraki inşaatımız da bitti. Burada monolite şarj vermek istiyorum. Birinci şarjı monolitin çok önemli arkadaşlar. Ekipmanlara geldiğimde de artık elektro çizmeyi burada da max diyoruz arkadaşlar. Çok güzel. Aksiyon figürüne de birkaç level verelim.
Bu kadar verebiliyoruz. 2 tane daha basalım level. Gayet güzel. Eksik diğerleri. Evet arkadaşlar, şimdi tekrar ganimetimizi biriktirdik. İşimiz de boşta. Büyücü kulelerinin birkaç tanesini daha bastık arkadaşlar. Ve Beşiktaş hesabımızdayız arkadaşlar. 3 işçimiz boşta. Önce şu belediye binasındaki evet inşaat iksir ürününü bir satalım. 50 taş ihtiyacımız yok. Şifacıya level verdim arkadaşlar ve bunu bitirdim. Sonrasında ne yapıyoruz? Buradaki iksir ürünümüzü kullanarak bir level daha vereceğiz şifacımıza. Gayet güzel. O max'a gitsin. Evet dostlar, şifacımızı hızlandırıyoruz. Bir an önce bitsin. Sonrasında elektro basacağım. Onu da bu videoya alacağım. Dediğim gibi hızlandırıyorum. Normalde günler sürdü bu ama burada bir X'imizi önce bir basalım arkadaşlar. Gayet güzel. Engel küreğimizi yine satalım. 50 taş gayet güzel. Ekipmanlarda da yine elektroya level verebiliyoruz. Ona da yine basalım. Max seviye için yine mor zımbırtı biriktireceğiz. Evet, çok güzel yükseltmeler oluyor arkadaşlar. Devam ediyoruz. Burada da hava savunmasının sonuncusunu da max seviyeye verelim. Şimdi de kahramanlara geliyorum arkadaşlar. Minyon Prens'i bastım. Kitapla da bitirdim. Zaten artık Kraliçe de 8 günde, Minyon Prens de 8 günde. O yüzden Minyon Prens'ten şansımı denedim. Şifacı bitti bu arada arkadaşlar. Elektro ejderi de verdim yükseltmeye. Gayet güzel. Şimdi burada Cehennem Kulesi'ni basmak istiyorum arkadaşlar. Bastık. Başka şu 7 saatlik 82'ye bitirelim bunu. Kullanacağız çünkü. Şurada Cehennem Kulesi'ni yine basmak istiyorum. Bir diğerini 34 taşa bitirdik. Gayet güzel. Şimdi burada son bir cehennemimiz kaldı. Onu da basıyoruz Beşiktaş'ta. Gayet güzel. Ekipmanlarda yine mor zımpırtı da birikti. Elektroyu da maxladık. Güzel. Şimdi burada da kışta da yine mızrakçıyı açmak istiyorum arkadaşlar. Ve yine iki işçimiz boşta, bomba kulelerinin birini bastık. Sıra diğerinde, diğerinde basıyoruz arkadaşlar. Gayet güzel. Evet, burada 452 madalyamız var arkadaşlar. Bunları da kullanacağız. Kahraman çekicimizi de kullanacağız. Diğer yan hesaplarda inanılmaz çekişler, kitaplar kullandık arkadaşlar. Bunun 3-4 katı neredeyse. O videoları da kaçırmamak için mutlaka kanala abone olmayı unutmayın. Bu arada inşaat kitabıyla, daha doğrusu inşaat çekiciyle bir kulübeyi daha bastık. Güzel. Burada da büyü kulesini basmak istiyorum. Burada da yine görünmezlik kulesini aktif edelim. Gayet güzel. Kahramanlara giriyoruz. Burada da kraliçeye bir level verdik. Güzel. Şimdi burada da büyü fabrikasında yine yeniden canlandırmayı açtık arkadaşlar. Ganimetlerimizi topladık. Aksiyon figürüne yine birkaç level vermek istiyorum. Biliyorsunuz yeni ordumuzda aksiyon figürünü kullanıyoruz. Daha önce de söylemiştim. Tamam. Şimdi burada kalan 15 milyon ganimetimizle önce şu ücretsizi bir açalım. Bu da yeni gelmiş, hoş gelmiş. Çok işlevsel mi bilmiyorum. Yine aynı şekilde yanar döneri seçtik. Gizli Tesla'yı basacağım arkadaşlar. Diğer bir gizli Tesla'yı da bastık. Yine 5 milyona ne basabiliriz? Havan basalım arkadaşlar ya. Onlar biraz düşük kaldı. Güzel.
Evet arkadaşlar, yükseltmelerimiz buraya kadardı. Çok güzel bir video oldu. Böyle doping şeklinde bam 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 konuşarak anlatmaya çalıştım. Dediğim gibi aslında 2 haftalık bir emeğin birleşmesi bu video. Kısaca sizlere izletmeye çalıştım. Yine aynı minvalde yan hesaplarımızı da inanılmaz şekilde yükselttik arkadaşlar. Onları da birer videoda daha birleştirmeye çalışacağım. Onları da kaçırmayın. Kendinize çok iyi bakın. Hoşçakalın.